Merhaba değerli yatırımcılar. Ben Beyhan Kıyak. Osmanlı Yatırım bünyesinde nakit hisse uzmanı olarak görev almaktayım. Bu videomuzda sizlere daha geniş bir bakış açısı kazandıracak ve teknik araştırmalarınızı yaparken referans olacak flow analizlerinden bahsedeceğim. Flow analizleri piyasadaki yönü ve akışı daha iyi analiz edebilmek için geliştirilmiş ileri versiyon takip aracıdır. AktifTrader Web ve mobil platformlarından erişimi sağlanmaktadır. AktifTrader Web platformuna girdikten sonra üst menülerde Osmanlı Analizi menüsü içerisinde 4 farklı analiz metodunu içermektedir. Bunlardan birincisi para giriş çıkışıdır. Burada net alım ve satım işlemlerine yer verilmiştir. Klasik bakış açısı ile nette belli bir tarih aralığındaki alım-satım farkını temsil ederken Osmanlı Yatırım seviyeyi bir adım daha ileri taşıyarak içerisine VİOP işlemlerini de eklemiştir. Bu sayede gerçek anlamda yön tayin edilebilmekte ve daha doğru bir bakış açısı ile hareket edilmektedir. Yatırımcılar bazı dönemlerde spot piyasada alım işlemi yaparken hedge amaçlı vadeli kontratlarda ters işlem açabiliyor. Ellerindeki hisse adedine eş ters işlem yaptıklarında aslında hiç alım veya satım yapmamış, sadece kendilerini korumuş oluyorlar. Bu sebeple klasik spot piyasa üzerinden para giriş çıkışını kontrol etmek yanıltıcı sonuçlar verebilirken Osmanlı Yatırım analizlerinde daha kesin sonuçlar alabileceksiniz. Bu analizimizde seçeceğiniz tarih aralığındaki para giriş çıkışını kontrol edebilir, hangi kurumların satış yaptığını gözlemleyebilir ve şirketlerin bu süreçteki fiyat değişimlerini görüntüleyebilirsiniz. İkinci analizimiz kümüle aracı kurumdur. Bu analizimizde seçeceğiniz kurum veya kurumların 7 güne kadar sizin seçtiğiniz yönde alım veya satımda olduklarını görüntüleyebiliyorsunuz. Toplamda tüm alımların veya satışların belirttiğiniz yönde ve tarihteki şirketler üzerindeki ağırlığını gözlemleyebiliyorsunuz. Ayrıca analizimiz içerisinde adet veya TL olarak gösterim mevcut olup gözlemlerinizi daha doğru, hedeflerinizi ise daha rahat gerçekleştirebilirsiniz. Diğer analizimiz relatif işlem hacminde seçilen iki tarih aralığının hacimsel olarak karşılaştırılması yapılmaktadır. Bu karşılaştırma yapılırken seçtiğiniz endeksin de belirtilen tarih aralıklarındaki hacimsel değişimi yatırımcılarımıza sunulmuştur. Burada dikkat edilmesi gereken endeksimizin hacmi artarken bizim şirketimizin de hacmi artıyor mu yoksa tam tersi bir süreç geçirerek hacimde bir düşüş mü gerçekleşiyor?
Ayrıca analizlerde çokça dikkat edilen bir gösterge olduğu için hacimlerdeki hızlı değişimler bir trend dönüşünü belirtebileceğinden size daha öncesinden takip edebileceğiniz hisseler hakkında fikir verebilir. Relatif işlem hacminde yatırımcılara BIST 100, BIST 30, BIST banka dışı likit ve BIST likit banka endeks bileşenleri sunulmuştur. Son çalışmamız olan aracı kurum takip analizimizde yatırımcılarımız gün içerisinde seçtikleri kurumların işlemlerini rahatlıkla takip edebilir. Gün içi periyotlarda tüm aktif seansı kapsayacak şekilde veya 5, 10, 15 ve 60 dakikalık periyotlar seçilerek takip işlemi gerçekleşmektedir. Anlık olarak takip ettiğiniz şirketlerde seçtiğiniz kurumların belirtilen zaman periyotları içerisinde hangi yöndeki işlemi takip etmek istiyorsanız kontrolünü sağlayabilirsiniz. Flow analizlerinde asıl olan akışı yakalamaktır. Eğer gün içerisinde yönü yakalayabilirsek bir kazanan olabiliriz. Trade işlemlerimizde başarımızı artırabiliriz. Web platformlarımız için anlattığımız analizlerimize mobil platformumuzdan da erişim sağlayabilirsiniz. AktifTrader mobil platformumuzdan hesabınıza giriş yaparak gerekli veri paketlerine sahipseniz sol üst menüden Osmanlı Analizleri seçeneği içerisinden ulaşabilirsiniz. Flow analizlerimiz ve kullanımı hakkında detaylı bilgi için bizlerle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.